Furkan Bey, yemeklerinizi bitirebildiniz mi?
Yetiştirdim, evet.
E, çok kolay bir menüydü çünkü yetiştirmeseniz bence bir problem olur.
E, Soner Bey, bence bunu siz söylemeyin.
Bir şey diyeceğim. Pardon, ben söz hak...
Biz çok özür diliyorum. Kendisi çünkü tavuk ve makarna yaptı.
Ben şu anda kendisiyle konuşuyorum öncelikle. Şunu söyleyeceğim. Beni eleştirdiğiniz nokta yemeklerin çok basit olmasıydı değil mi?
Siz yiyin yiyin bir yandan. Siz yiyin özellikle ikiniz.
Ee,
Ben dinliyorum orayı.
Ben beş kaşık aldım Zuhal Hanım.
Beni eleştirdiğiniz nokta dün
Benim gözüm size almadın. Devam.
Vallahi aldım.
Devam.
böyle çok rahat bir şekilde dediniz ki Soner Bey ne yaptınız siz? Ne yaptınız siz? Siz ne yaptınız? Menünüzü gördük Furkan Bey. Yani yetiştirebilmişsiniz.
konuşabilir miyim artık?
Ben bitirirsem konuşacaksınız.
İnşallah bekliyoruz bakalım.
Menünüzü bitirdiniz mi diye sorarken zaten bitireceğinizi biliyordum. Hiç öyle, hiç öyle oynamayın.
Ama bir şey konuşuyor misafirimiz yani.
Dinliyorum bir yandan da.
Evet, lütfen bana buna saygısızlık olarak bakıyorum.
Saygısızlık bu. Saygısızlık, çok büyük saygısızlık şu an.
Evet, lütfen, lütfen ben
Dinliyorum.
Konuşuyor
konuşurken bana bakın.
Dinliyorum.
beyefendi.
Benim menümü eleştirirken çok basit olduğunu söylediniz. Ben size menünüzü tamamladınız mı diye sorarken cevabı zaten biliyordum. Çünkü siz bu yemeği yapıp üzerine bir de içeceğinizi içip vaktinizi ayırmışsınızdır diye düşündüm.
Yok vallahi son dakikada yetiştirmiş.
Allah gayet de güzel yetiştirdim size.
Zuhal Hanım doğrudur.
Kıta kıta yetiştirmiş.
Doğrudur. Şimdi bir sonraki e, menüye, yemeklerimize de bakacağız. Ona göre yine konuşacağız. Fakat menünüz çok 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 basitti. Beni eleştirdiğiniz yerden vuruldunuz Furkan Bey.
Ben yemeklerinizin hala basit olduğunu düşünüyorum. Benimkine kıyasla daha basit yemeklerdi.
Size göre.
Yani hazır makarna kullandınız.
Aa.
Evet.
Üzerine tavuk sote yaptınız.
Katılıyorum Furkan Bey'e.
sekiz parça tavuk üzeri kömür gibiydi. Kadayıfınızı hazır almıştınız.
Peki Furkan Bey, bir şey söyleyeceğim. E, bu şu anda yemiş olduğumuz çorba.
Lütfen yapmayın ya.
Ben çorba ile ilgili yorumu yapabilir miyim?
Tabii ki yediysen.
Bu arada çorbam çok güzel olmuş.
Peki.
Furkan Bey, e, Soner Tan Bey'e çok yanlış bir harekette bulundu. Evine misafir geliyor, söz hakkı da tanınmış. O sırada saat tuttu, hiç hoş değildi. Keşke böyle bir hareket yapmamış olsaydı.
İnanılmaz bir olaydı. Bence günün en büyük olaylarından bir tanesi benim için. Çünkü ben onunla muhabbet ederken, bir şey söylerken, bir fikir beyan ederken bir anda saatine bakıp bu şekilde hareketler yapması çok rahatsız edici. Eğer yorum yapmak zorunda ve yemeklerin tadına bakmak zorunda olmasaydım kesinlikle kale alıp yemeklerini tatmak istemezdim. Çok saygısızca bir davranıştı çünkü. Çorba sıcak geldi fakat siz yeşil mercimek, ya bu çorba inanılmaz basit bir çorba. Mercimekleri haşladınız, önümüze koydunuz ve bu çorba benim bildiğim, benim annem bunu çok sık yapar ve içerisine bildiği el açma, erişte dediğimiz makarna türü şeyi bunun içine atar.
Evet.
Siz arpa şehriyesi kullanın.
Kesme aşı da derler ona hatta.
Evet evet biz de yapıyoruz onu.
Yani ben şu an bunu ilk defa görüyorum.
Hatta yoğurtlusunu da
Siz
Ben
yapıyoruz.
buraya bir yorum katmaya mı çalıştınız acaba? Ya bu sizin yorumunuz.
Yo, menümün, menümün...
Basite kaçmış diyelim.
burada ben e, alabilir miyim?
Bir saniye bir şey soracağım. Menüde sen erişteli yeşil mercimek çorbası mı
Hayır.
Hayır, arpa
Benim menümün...
Şehriyeli yazıyor, şehriyeli.
Şehri, arpa şehriyeli
şehriyeli yazıyor.
Evet,
Evet.
diye. Ha tamam,
Hayır,
şehriyeli yeşil mercimek
unutmuşum.
şehriyeli yazıyor sadece.
çorbası bu mu?
Tamam.
Şehriyeli yeşil mercimek çorbası bu mu? Bu. Erişteli değil.
E siz o zaman brokolili lahana deseydiniz önümüze ne yani?
Bunu eleştireceksin. O zaman brokolili lahana görürdünüz. Şu an bildiğiniz şehriyeli yeşil mercimek çorbası görüyorsunuz.
Tamam da bu çorbanın böyle olmadığından bahsediyorum ben de size.
Ben bu noktada girmek istiyorum. Ben
Gir.
Ama kendi
araştır
Çorbanın adı bu
yorumunu katmış.
ben
şekilde lütfen ya.
İşte onu sordum, onu
araştırdım.
Kendi yorumunu
Hayır.
sordum. Bu sizin yorumunuz mu dedim.
katmış. Ben de güzel beğendim.
Soner Tan Bey bu şekilde de var.
Teşekkür ederim.
Ben araştırdım, baktım. Hatta bunun içine havuç da konuyor ama ko- koymayı tercih
Hayır ben onun için sordum.
Koymadım.
etmemiş.
Erişteli deyip de arpa şehriyeli getirse
Evet.
Öyle bir şey yapmadım, evet.
olmazdı.
Evet evet.
Ama zaten şehriyeli demiş, arpa şehriyeli demiş.
Ben benim sürekli yediğimin dışında bir şey gördüğüm için.
O başka bir çorba ama.
Tamam, o başka bir çorba.
Ama zaten yemek, pardon yemek yarışmasındayız.
Bu farklı.
Yediğimizin dışında bir şeyler görebilmek için de buradayız aynı zamanda. Biraz farklı Hani bu da benim e, yorumum. Yorumumun dışında bunun reçetesi de var zaten. İnternette de görebilirsiniz.
Keşke sunum olarak da biraz bir şeyler olsaydı. Yani çok ar- arpa şehriyeler ve mercimekler böyle e, önümüzde duruyorlar.
Biraz daha sulu olabilirdi. Tadında sıkıntı yok ama sulu olabilirdi.
Tadında sıkıntı yok, onu söylemek istiyorum.
Ama
Ben de tadını çok beğendim.
Ee, görüntü
Kıvamını da
Teşekkür ederim.
olarak, görüntü
beğendim.
Beğendiğinize sevindim.
olarak ben biraz daha estetik takıntılı biri olarak daha hoş bir sunum servis isterdim hocam.
Haklısın.
Bunun için havuç da konuyor. Acılığını almak için çünkü birazcık mercimek acı gelir.
E, koymayı tercih etmedim açıkçası. Çok az soğan, çok çok az biraz sarımsak koydum.
Evet, havuç da olsaydı güzel olurdu ama tadı güzel. Ama kıvamında
Mutlu, teşekkür ederim.
bravo Esra, bak yemiş vallahi dibinde iki kaşık işte ucundan koparanla buyurun
biraz şey. Yedim, evet.
Ben de yedim.
tost yiyen.
Ben benim canım çekti yanımda yediklerinde vallahi.
Ben de yedim bayağı.
Zuhal Hanım.
Aç geliyoruz ya, onlar yediği zaman ay dedim bir birazcık alabilir miyim?
E tabii insanın canı çeker, göz görüyor yani.
Hatta Funda
Zuhal Hanım.
Çok ayıp.
Hanım'ınkinden rica ettim, aldım ucundan biraz. Kendim almadım.
Beğendin mi sen çorbayı?
Evet beğendim.
Ha beğendin. İyi güzel,
Evet beğendim.
Teşekkür ederim.
afiyet olsun. Söyle Beyza Nur.
Zuhal Hanım, ben dün bir konuşma yapıyordum, yarım kaldı.
Ha canım. Neydi?
Bugün ona dönmek istiyorum.
Dön canım, neydi unuttum.
Ee, malum yayını kapatmak zorunda kaldık. Ee, dün ben burada e, bir strateji olduğunu ve benim üzerime çok oynandığını söyledim.
Ha evet, dün Soner Tan'a fazla eleştiri yapmadınız dedin.
Hatta az önce Funda Hanım şöyle bir cümle kurdu. Benim masamı gördükten sonra siz de bana benim size verdiğim gibi yüksek puan vereceksiniz.
Hayır, cümleyi yanlış anlıyorsun.
Ben konuşayım.
Hayır, cümlenizi düzeltin.
Funda Hanım lütfen, ben bitirdikten sonra
Benim size verdiğim gibi bir cümle yok. Tamam.
Benim ismim geçmediği için
düzelteceksiniz. Şu an ben
Öyle bir cümle
karışmıyorum. İnşallah benimle
ben konuşabilir miyim
kullanmayın lütfen.
alakalı değildir.
lütfen? Lütfen ben konuşabilir miyim?
Öyle, tamam. Şimdi baştan alın.
Lütfen. Lütfen ben konuşuyorum.
Şimdi baştan alın.
Siz mi söyleyeceksiniz bana nasıl konuşmam gerektiğini?
Evet, evet. Duyduğunuz şeyi söylemiyorsunuz çünkü.
Ben sözümü bitiririm, sonra size cevap hakkı
Haydi gene.
Duyduğunuz şeyi söyleyin.
doğar, konuşursunuz.
Duyduğunuz şeyi söyleyin.
Hayır, ben konuşmamı bitireceğim.
Tamam, şimdi doğrusunu söyleyin.
Yanlış olduğunu iddia ediyorsanız eğer ki ben konuşmamı bitirdikten sonra size söz hakkı tanınır.
İddia etmiyorum, olanı söylüyorum. Tamam, şimdi devam edebilirsiniz.
Siz savunmanızı yaparsınız.
İddia makamı bir öncelikle şey yap.
Lütfen, lütfen.
Tokmağınız İnşallah hakim olursunuz ileride.
Tokmağım çantamda. İnşallah, inşallah hakim olurum.
Evet. Önce masaya hakim olalım.
Zuhal Hanım, ben evet ittifak olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Kesinlikle. Bunun başka bir açıklaması olamaz.
Kimle kim arasında bir ittifak var sence?
Funda Hanım kesinlikle Soner Bey'e düşük, düşük alacağını fark etti.
Ha ona oynuyor dediniz.
Neden? Beni yanlış anlamayın lütfen.
Oh ben yokum, şaşırdım.
Yanık bir ana yemek.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru doğru evet.
Kim buna beş altı puan verir? Ana yemek.
Funda Hanım, Funda Hanım öyle seviyormuş.
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Funda Hanım öyle seviyormuş.
Ha dün onu da dedi değil mi?
Heh, oraya da geleceğim. Oraya da geleceğim.
Yanık seviyorum dedi.
Arkadaşlar sözümü kesmeyin.
Tostu da yanık mı yemedin?
Çok kısa bitireyim.
Getirmediler yanık.
Konuşun. Yanık muhabbetine gelirsek.
Ama yalnız siz mesleğinize sahip olmuşsunuz şu anda.
Bir saniye. Bir saniye.
Gerçekten hakkını veriyorsunuz.
Ben şu an burada mesleğimi uygulamıyorum. Ben kendimi savunmasam savunmak zorundayım.
Yani bu eller, kollar böyle... E,
Ben şu an savunmamı yapıyorum. Siz yanık yemek seviyor olabilirsiniz
Ay savunma mı
Evet, ben
ama bu
iddia makamı mı? Orada bir karışıklık
de zaten kendime
yarış bir
Bir
göre puanı
saniye.
iddiası var,
verdim.
Bakın.
sonra iddiasını savunuyor.
Ben de kendime göre puanımı verdim.
Bakın ama ben
Siz diyorsunuz ya, ben de zaten kendi ağzıma göre.
ama önce dinlemeyi öğrenin. Yani dinlemeyi bilmeden nasıl konuşuyorsunuz siz?
Ama ama çok yavaş konuşuyorsunuz. Ben böyle yavaş insanlardan hiç hoşlanmam.
Ben gayet hızlı konuşuyorum yani sizin gibi değilim.
Hiç hoşlanmam.
Çok uzatıyorsunuz ama.
Evet yani.
Yanık yemek ama müsaade mi ediyorsunuz? Bakın size, size ne oluyor,
Aynı şeyleri
Peki
siz katılıyorsunuz?
tekrarlıyorsunuz.
Dinlerken
şöyle bir saniye
Bir toparlasam
yoruluyorum.
karışmayın gene kaynamayın.
herkes anlayacak. Bir toparlasam.
Bir saniye sakin olun. Sen diyorsun ki yanık yemeğe yüksek puan verdiler.
Ya yanık sevebilirsiniz ama bu yarışmanın konseptinde ana yemek yanık getirilir diye bir şey vardı, benim mi haberim yok?
Evet. Yok.
Yok tabii ki.
Siz ağzınızın ağzınızın tadına göre puan vermiyor musunuz?
Sizin sevdiğinize göre değil, burada olması gerekeni yorumluyoruz.
Ağzınızın tadına göre puan vermiyor musunuz?
Bu yarışmada olması gereken ana yemeğin yanık gelmesi mi
Bu yönde
Benim
gelmemesi mi?
haklısınız. Bu, bu konuda
ağzıma layık bir yemek
Haklıyım,
haklı.
yapmış.
haklıyım, haklıyım. Bir saniye.
Benim ağzıma layık.
Ağzı yanık Seviyor.
Haklıyım. Haklıyım, haklıyım,
Evet, evet.
Ana yemek yanık gelemez Funda Hanım.
haklıyım.
Ana yemek nasıl?
O, siz ona göre puan
Tabii gördü.
Peki
verirsiniz.
Düşük
Peki bir şey
buraya...
bir puan verdi.
söyleyeceğim Bey, Beyza
Ama buna
Daha sonra puanını değiştirip yükseltti.
Hanım. Beyza Hanım, ona bakarsanız bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Hepimizin başına evet kabul ettim böyle şeyler geliyor ama peki e, siz de evet
Geliyor evet. Siz bana ilk gün o kadar üzerime gelmeseniz ben sizin tabağınızdaki tozu da anlayışla karşılardım. Bardağınızdaki lekeyi de anlayışla
ama bir şey söyleyeceğim
biz
karşılardım.
Beyza Hanım.
Ama
zaten biz sizi
Yani
bana bir geldiniz, pimi çekilmiş bomba gibi ve hepiniz benim
anlayışla karşıladık. Evet.
Beyza Hanım ben Beyza
üzerime hala yürümeye devam ediyorsunuz.
Tanımıyorduk sizi
Hanım
Ben bunu, beni beni rakip olarak gördünüz ama şunu unutmayın.
Beyza Hanım. Nereden yürüdük sizi?
Aa, sizi mi rakip olarak gördük?
Sizin, sizin sesiniz benim fısıltımı bile bastıramaz.
Sizi mi rakip olarak gördük? Sizi mi rakip olarak gördük?
Bastıramaz.
Çok iddialısınız.
Menünüzle konuşsaydınız keşke.
Ah keşke.
Konuştum,
Peki
Keşke menünüzle,
konuştum, konuştum.
Siz menü
Ağır
arkadaşlar,
olarak
geldi.
lezzetinizle, sofranızla
konuşuyorsunuz, ben menü olarak.
arkadaşlar bu konuya
Ağır
konuşsaydınız.
devam ederiz ama e, burası bir mahkeme salonu değil.
geldi.
Onun için bir e, dikkat edelim böyle ses tonlarımıza fazla bağırmadan.
Ben bugün masada bir strateji olduğunu dile getirdim. Benim yemeklerime değil, onlara verdiğim cevaplara puan verilmiş. Benim masamda bana o kadar ağır eleştiriler yapıldığı zaman ben puan için susacak insan da değilim. Çok büyük haksızlık yaptılar. Vicdanlarıyla onları baş başa bırakıyorum.
Beyza Hanım aranızda strateji var, ittifak var dedi. Alakası bile yok. O zaman o da Soner Tan Bey'le mi ittifak kurdu? Bizi nasıl karşılarlarsa benim yorumlarımı da o şekilde ya yumuşak ya da sert olarak görürler.
Ben kesinlikle ittifak kurduklarını düşünmüyorum. Beyza Hanım inanılmaz derecede kendini savunma mekanizmasıyla beraber öne atıyor.
Kendisi hepimize dolmuş, kendini gazlamış bir şekilde akşam nasıl yatıyorsa sabah bize diyor ama kendisi pimi çekilmiş bomba gibi geliyor.
Çorba ile ilgili yorumları almaya devam edeyim. Esra beğendi. Soner tadı güzel ama
E, tadı güzel ama dediğim gibi görsellik bekliyordum. Bir de böyle çok...
bekliyordu. Nasıl bir görsel bekliyordu onu da anlayamadım.
Kuş mu konması gerekiyordu? Ne olması
Siz de
Ne yapalım?
gerekiyordu?
her gün aynı şeyi söylüyorsunuz.
Ay öyle ama yani çorbaya da ne
Kuş, acaba yarın kuş mu
Kuş öldü,
olabilir?
konacak, güvercin mi konacak çok merak
öldü, öldü.
Ay Allah Allah.
ediyorum.
Baby, kuş öldü
Ben
Gerçekten.
yani.
kondurmayacağım.
Bir şey
Dün de aynı şeyi
Kondurmayacağım.
oldu belki
söylüyorsunuz.
Güvercin
Lezzetine bakın.
ama veririz.
uçuverdi.
Tamam doğru söylüyorsunuz ama yani siz demek bakın
Peki.
Allah Allah, bir çorba yani altı üstü.
biraz kendinizle çelişiyorsunuz. Biraz önce
Ama biz davet sofrasındayız yani, bir
Ama çorba yiyoruz ya.
biraz önce
çorba, bir
Tamam da
Ay
salata, bir ana yemek, hepsini böyle
masa ayrı falan.
siz Funda Hanım biraz önce kendinizle çelişiyorsunuz.
geçelim yani.
Çünkü yarın muhteşem bir sofra sizi karşılayacak dediniz.
Evet sofra diyorum, masa diyorum.
Şimdi de çorba alt tarafı yiyin diyorsunuz.
Evet çorba.
En, yani görsellik beklediğimizi söylemekle hata mı yapıyorum?
Çorbaya da yani ne koyabiliriz?
Ee, bir maydanozla mı yani sunum olmuş olacaktı? Bir maydanoz koysa oluyor muydu sunum?
Yani şöyle demek istiyorum Zuhal Hanım. Şimdi burada görüntü olarak hani diyorum ya program başından beri ben çok e, estetik takıntılıyım. Evet bu çorba okey.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Haklısın da şimdi bir mercimekli arpa şehrili bir çorba. Yani bir maydanozla sunum olarak anladığın ve eksik gördüğün tamam doğrudur ama yani bir maydanoz nasıl bir fark yaratacaktı?
Ben aslında şunu demek istiyorum.
Daha mı estetik bir sunum olacaktı?
E, yani görüntü olarak arpa şehriyeleri de bu arada fazla.
Furkan Bey getirin en azından.
Ha şu o ayrı, onu konuşacağız.
İşte yani görüntü olarak kastım o.
Geliyorum hemen.
Üzerine süsleme evet istiyorum. O ayrı bir şey. Belki evet dediğim gibi ufak bir nüans olabilirdi. Benim çorbamda da dereotları vardı.
Ya şöyle ekşi kremalı bilmem pancar çorbası falan anlarım da yani şimdi bu da hani
Bir tek.
Buna yağ da yakılmıyor.
mercimek çorbası ya.
Hı hı.
Yani yağ da yakılmaz.
Nane de koyulmuyor. Hani şey olmuyor hani ekstra bir yağı falan yok yani bu böyle.
Bir meyanesi yok, bir şeysi yok.
Soner Bey maydanoz istedi. Ona bir maydanoz sunumu yapacağım. Şu şekilde.
Peki kıvamı nasıl?
Ben
Pardon,
Tadı nasıl?
beğendim. Ben
Sen
pardon.
tadını da beğendim.
beğendin.
Evet.
Soner Bey, Soner Beyciğim.
E, sıcaktı düne göre.
Ah bir şey oluyor, durun.
Buyurun Furkan Bey.
Soner Beyciğim, size şöyle ufak bir...
Aa, çok teşekkür ederim.
Aa, maydanoz geldi.
Çok sağ olun. Çok incesiniz.
Teşekkür ederim.
Keş, keşke daha önce
İşte sunum.
Keşke yapsaydım.
düşünseydiniz.
İnanın bu
Keşke,
Aşçılar,
yorumların üzerine
keşke.
şefler de diyorlar ki bu maydanozlar, dereotları, o tabağın yanına artık çok klişe geçtik
yapardım.
Evet yani.
onları, bu mudur sunum diyorlar.
Zuhal Hanım, evet ama yani şu anda her detayı görebildiğimiz bir yemek programındayız.
O ayrı.
Yani ben şimdi mesela bir, ilk girişte bir offside oldum yani.
Bunda çok şey.
Çünkü benim soframdan sonra böyle bir sofrayla karşılaşmak beni üzdü.